Herkese selam arkadaşlar. Ahmet Bahadır ekranlarından yeniden hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile beraberiz. Yine E T S iki'deyiz ve yine F-Max ile beraberiz arkadaşlar. En son videomuzda olduğu gibi. Bu arada tüm Türk milletinin, bütün kardeşlerimin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda en içten, en kalbi duygularımla kutluyorum güzel kardeşlerim. otuz Ağustos'un manevi anlamına uygun olsun diye de aracımızı ay yıldızlı hale getirdik. Hem yerli üretim bir araba hem de ay yıldızı olsun istedik. Büyük kırk yedi tonluk bir yükümüz var arkadaşlar. Bakalım F-Max ne yapacak bu kırk yedi tonla. Harita olarak da yine iki elli ProMods haritasındayız. İsviçre'de şöyle bir yol gördüm. Milan'ın kuzeyinde böyle, e, Vaduz anladığım kadarıyla tam sınırda. Şurası neydi? Avusturya topraklarında kalıyor ama Zürih'e normalde şu yoldan dolanıyordu. Şurayı görünce ben burayı işaretledim, dedim buradan gidelim. Güzel bir yola benziyor. Ee, tek bir yol. İsviçre dağlarında böyle virajlı. Alpler mi oluyor artık orası, onu tam bilmiyorum ama beraber bir gidelim bakalım. Yerimiz burası arkadaşlar. Şöyle bir vadiden başlıyoruz. Hatta şöyle ben size burayı sıfır kamerasıyla şöyle bir üstten göstereyim. Bu arada yola sıfır kamerasıyla hiç bakmadım. Sadece geriden gördüm, hoşuma gitti. Şöyle biraz geri çekilerek F-Max'i de görelim arkadaşlar. Değil mi? Şu arabalar bir gitsin. Şöyle birazcık yaklaşalım. Hatta şöyle bu manzarada da bir iki poz yakalayalım hazır bura boşken. Bu fotoğraflara yine Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresimizin linki de aşağıda var. Instagram Ahmet Bahadir T V olarak takip etmek isteyen kardeşlerimin bilgisi olsun. Dilerseniz arabamızın içine girelim. Şöyle, pardon, telefon olduğu yerden düştü, onu şöyle bir koyalım. Kontağımızı açalım, Ford Trucks, marşımıza basalım arkadaşlar. Hop. El frenimiz çekik değilmiş demek ki. Araba yürüdü. Şöyle farlarımızı yakalım. Şu da açık dursun. El frenimizi de bırakalım. Kalkamıyor araba. kırk yedi tonla kalkamıyor arkadaşlar. Böyle yola çıkalım hazır kimse yokken arkamızda. Şu F ikiden Ghost Line'ımı da açmak istiyorum.
Heh, böyle yavaş yavaş gidelim. Güzel bir yol arkadaşlar. Ee, F-Max'te de yani beş yüzlük beygirlik bir arabayla bu kadar ağır yükü ilk defa götürmeye çalışıyorum. Bakalım. Bu arada Ay Yıldız da şöyle yakıştı F-Max'e hakikaten. Normal standart, e, Turkish Paint Shop D L C'deki şeyler, e, boyalar bu modda gözükmüyor ama Simulasyontürk kendisi böyle bir şey koymuş. Ay yıldız bir seçenek koymuş. Baltrak yapacaktım normalde kırmızı beyaz. Sonra bunu gördüm. Daha çok hoşuma gitti. Arabamızın orijinal rengine de uygun. Bakalım. Sadece tek bir sıkıntı var arkadaşlar. Arabanın kornası çalışmıyor. Dediğim gibi acaba bu moddan mı kaynaklanıyor, ee, yoksa ProMods'tan mı kaynaklanıyor onu bilemiyorum. Geçenki videoda da çalışmamıştı. Hatta havalı korna eklemeyi yine unuttuk arabaya. Neyse. Af buyurun bizi. Şöyle gidelim ama araba hızlanamıyor yani. Cidden hızlanamıyor ya. Öyle bir şey yok yani. Yük harbi gerdiriyor yani şeyi. Saat sabahın dokuz buçuğu. Ha, sağa geçeyim diyecektim. Gerek yok. Yol zaten daralıyor. Toplam yolumuz, gideceğimiz, birlikte gideceğimiz yol yaklaşık iki yüz yirmi kilometre kadar arkadaşlar. Yine böyle ufak kısa bir muhabbet videosu yapalım dedik. Hem de otuz Ağustos'ta, e, kardeşlerimizi unutmayalım dedik. Banımız devam ediyor. Normalde otuz Ağustos'ta böyle bir iki kardeşimle beraber aslında güzel bir şey yapmayı planlıyordum. E, ama ban bu akşam, bu gece bitiyor. Sağlık olsun. Bakalım yani nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz. Adamlara itiraz ediyoruz. Saçma sapan bir şeyi göndermişler. Yani şu yolun kenarına çıkmış adam. Ben de onu şöyle geniş alıp solundan geçip gitmişim. Ben ve benim önümdeki adam. Abi ikimize de on iki gün ban vermişler yani. Böyle bir şey yok dedim ya. Cidden böyle bir şey yok yani. Neyse ya, bilmiyorum. İlk defa başımıza geldi. Belki ondan bu kadar şey yaptık. Evet. Şöyle dışarıdan kullanabilir miyiz? Manzarayı da görelim aslında. Manzara on numara arkadaşlar. Hoppa. Dev trafoyla da. Ama iyi gidiyor araba gene ya. İlk kalkarken sıkıntı yaşadık ama. Evet. Biraz çekişte zorlanıyoruz. Nazarımız değdi be. Gidemiyor araba. <laughs> Vallahi gidemiyor yani.
Dün video atamadım arkadaşlar. Ee, biraz yorgundum, biraz da internetimle alakalı sıkıntılar vardı. Ee, bugün bu videodan sonra bir tane daha başka bir oyunla alakalı bir videomuz daha gelecek öğleden sonra. Onu da inşallah güzel bir şekilde takip etmenizi diliyorum. Şöyle manzaraya bakalım bir taraftan da. İyi gidiyoruz maşallah, sübhanallah diyelim ya. F-Max'imiz canavar gibi gidiyor. on numara ama ya hakikaten. Hakikaten maşallah yani ay yıldız acayip yakıştı arabaya. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Uygun oldu mu sizce otuz Ağustos'un ruhuna bilemiyorum ama ben elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Yakıtımız nasıl bu arada? İnşallah yolda yakıt alabileceğimiz bir yer vardır. Bak yakıta da bakmadık çünkü çok yakacaktır araba yani. Yol çok iyiymiş ya gerçekten. Güzelmiş yani. Bu arada yine bundan sonra da muhtemelen o da yarın gelecek arkadaşlar. Yine bomba bir güzergahımız var. Onu da Aksor'la yapacağız. Onun için bildirimlerinizi aç-, açmayı unutmayın. Açık olmayan kardeşlerim. O da güzel bir video, güzel bir muhabbet olacak diye ümit ediyorum. Vallahi araba k-, ellinin üzerini daha göremedik yalnız ha. Vallahi billahi. Arkamızdaki adamlar derbeder oldu resmen. Şunu şöyle yapalım. İçeride normal kısa farlarımız değil de sadece parklarımız yansın. Ya şu korna işi canım sıktı. Yok abi, ne normal korna çalıyor. Havalı kornamız zaten yok. Yine burada da ben kullandığım, e, mod linklerinin hepsini size paylaşırım arkadaşlar. Yol biraz daha düzleniyor sanki. Evet, altmışı gördük. Güzel. altmışı gördük.
Yani Türkiye'de mi yapsam filan diye düşündüm o videoyu Türkiye haritasında. Sonra da e, ya bende şu an güncel şey vardı. Y K S haritası. Onda da çok güzel yerler bilmiyorum var mı yok mu. Ben çok bulamadığım için bu civardaki yolları da seviyorum. Onun için aklıma burası geldi. Buralara bakındım, gördüm burayı. Dedim burada yapalım. İyi dönüyoruz ama ya. Vallahi bir oraya bir oraya bir oraya bir oraya. Sağdan sola soldan sağa. Zaten dediğim gibi şu ana kadar en yüksek gördüğümüz sürat de altmış. Evet, hafif bir rampa aşağı meyillendi araba. Yükün de basmasıyla şimdi gayet seri şekilde hızlanacaktır. Arabada böyle bir de bir sanki dönerken bir şişe yuvarlanıyor da su sesi geliyor gibi bir şey var. Onun ne olduğunu çözemedim. Bileniniz varsa yorumlara bırakabilir kardeşlerim. Geçenki videonun mesela o videoyu kapattıktan sonra ben oyuna devam ettim. Orada da fark ettim. Videoda da fark etmiştim. Ama ne olduğunu çözemedim yani. Böyle bir şey var. İyi hızlandık yalnız. Deli gibi basıyor arkadan. Biraz yavaşlayalım. Sert bir viraja gireceğiz. Retardere bir nefes aldıralım. Tekrar basalım. Evet. Bayağı güzel yollar ya. Nasıl? Bence efsane. Çok güzel. Yavaş gir babam, yavaş gir. Seni yatırmayalım. Çok sert dönüyoruz. Bakamadım ya, orada bir şey vardı.
Bu pandemi yüzünden yine otuz Ağustos bayramları da maalesef o virajı kaçırdık. Geç gördük. Yatacak, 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 yatacak. Oo, iyi atlattık ha. Vallahi iyi atlattık. Huu. <laughs> İyi atlattık. Ucuz atlattık yani resmen. Kenardaki şeyler bizi kurtardı. Hayır, sağa doğru da çeviremiyorum. Zaten sınırdan döndürüyorum arabayı. Bakın bu ses. Cidden ağzımız yandı, gaza dokunamıyoruz. <laughs> Vallahi billahi. Böyle ama olsun. İsviçre Alplerinde Türk bayrağını dalgalandırıyoruz. Bitti mi acaba virajlı yollar? Şimdilik önümüzde bir şey gözükmüyor. Yapıştır bakalım Fmax. Tünele mi gireceğiz? Bir tünel var sanki önümüzde. Evet. Hadi be, tam yol açıldı. Bunda da tırmanmaya başladık geri. Bir de bu modu yüklediğiniz zaman falan arkadaşlar, hani oyuna yeni başladıysanız şeyler de var. Ama bu tek seferlik işler var ya mesela, onlarda da yine bildiğim kadarıyla Fmax çıkıyor. Yani oradan da kullanabiliyorsunuz. Hani sıfırdan bir profile başladınız. Tek seferlik işlerle başlıyorsunuz ya. İlk başladığınızda Fmax orada da kullanabiliyorsunuz. Sanki oyunun arabasıymış gibi. S C S ile beraber anladığım kadarıyla geliştirilip oyuna adapte edilmiş bir mod. Fmax modu. Onun için de ekstra kaliteli bir mod zaten. Fazla gaz vermeyelim abi. Şöyle on on bir bin devirle. Ya pardon, on on bir bin diyorum ya. bin yüz bin iki yüz devirle şöyle ince ince. Artık buraya frenleyerek girdiğimiz için de yatacak gibi oluyor araba aslında. Frenlemeden girelim. Yollar çok güzel ama ya. Şuradan kestirmeden karşıya geçemiyoruz mu acaba ya? He? Şöyle şuradan geçseydik aslında, değil mi? Güzel olurdu ya.
Şu ama interder kolunun, yani retarder kolunun sesini çok sevdim ben ya. Harbi. Bak yine bir şeyler sallanıyor sanki. Böyle bir yerde bir şişe suyumuz varmış da araba döndükçe o çalkalanıyormuş gibi bir ses geliyor. O neyin nesidir bilemiyorum. Evet, yolumuz bitiyor arkadaşlar. Evet. Yine bir on dört on beş dakika falan bir kaydımız oldu. Lan kolu yukarı çekeceğiz ya. Heh. İleride bir petrol var. Oraya girelim. Orada bitirelim. Bu yol çok uzun çünkü. Ee, ta İrlanda'ya kadar gideceğim ben. Bu yükü teslim etmek için. Şöyle arkamızda araba varsa da geçsin artık bize. Adamlar derbeder oldular ya. Hem yakıt alalım arabamıza hem de burada videomuzu bitirelim. Değil mi? Oo, mazot da bir elli beş euroymuş ya. Pahalı. Dizel bir otuz beş diyor kardeşim, sen niye bize bir elli beşten satıyorsun ya? Allah Allah. Evet, hazır buradayken böyle hiç şey yapmadan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum güzel kardeşlerim. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu arada plakamız dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Bir bakın oraya. Kırıkkale'li olmadığımızı bilen varsa da plakadan anlar. Ne diyelim? Kendinize iyi bakın güzel kardeşlerim. Tekrar e, teşekkür ediyorum izlediğiniz için, benimle bu yolculuğa katıldığınız ve çıktığınız için. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın kardeşlerim.